Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Sevgili üyelerimiz, sendikamıza bağlı, sendikamıza bağlı diğer sendikaların şube başkanları, yöneticileri, üyeleri, kardeş sendikalarımızın yöneticileri, üyeleri, hepinize hoş geldin diyorum. Değerli basın mensupları, sevgili üyelerimiz, son yıllarda ne zaman oluyor ki ülkede her gün zam, her gün bir e, emekçinin üzerine yıkılan bir süreç var. Bununla ilgili konfederasyonumuz DİSK, vergide adalet, gelirde adalet talebiyle İstanbul'dan başlayıp Ankara'ya kadar yürüyüp meclise gelirde adalet, vergide adaletle ilgili işçilerin, emekçilerin, emeklilerin taleplerini yasa teklifi olarak e, meclisi gündemine getirmeye çalıştı. Diğer konfederasyonlarla, diğer sendikalarla bir araya gelip sesimizi işçilerin, emekçilerin, köylülerin, dar gelirlilerin seslerini yükseltmeye çalıştı. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde yeniden bütçele, bütçe hazırlığı içerisinde biz de sesimizi duyurarak son yıllarda gelir vergisiyle ilgili ciddi anlamda işçiler bedel ödemeye başladılar.
Patronlara değil, emekçiye bütçe. Patronlara değil, emekçiye bütçe. Patronlara değil, emekçiye bütçe.
Tüm çalışanlar şunu biliyorlar ki son yıllarda gelir vergisi dilimleriyle ilgili artık yüzde on beşlik vergi dilimi, bir ay sonra yüzde yirmilik vergi dilimi, dördüncü, beşinci, altı, altıncı aylarla beraber yüzde yirmi yedilik dilimi ve en yüksek e, genel müdürlerin girdiği o yüzde otuz beşlik vergi dilimine bugün e, dokuzuncu ayda, onuncu ayda neredeyse kıdemi on beş yıllık olan işçiler de en yüksek vergi diliminden vergi ödemeye başladılar. Biz sendika olarak diyoruz ki zenginden daha fazla vergi alınsın, işçilerin vergileri yüzde on beşte sabitlenilmesini istiyoruz. Türkiye genelinde sendikamız tüm merkezlerde bir basın metni okuyor. Ben de sizlerle konfederasyonumuzun hazırladığı basın metnini paylaşıyorum.
Durmak bilmeyen zamların ve adaletsiz vergi yükünü altında eziliyoruz. İşçiler, emekçiler ve emekliler yaşam savaşı verirken birileri servetlerine servet katıyor. Bizden alıp patronlara veriyorlar. Yoksulun cebinden zenginin kasasına kaynak aktarıyorlar. Halkın sofrasından çalıp sermayenin banka hesaplarını büyütüyorlar. Ülkemiz dünyada gelir dağılımının en bozuk olduğu ülkeler arasında yer alıyor. Biz, bizler ülkemizin tüm değer ve güzelliklerini üretenleriz. Biz bu adaletsizliği hak etmiyoruz. Ekonomik kriz derinleşirken biz düşük gelirlerle yaşam mücadelesi yaşam mücadelesi verirken yükselen vergiler ödüyoruz. İşçilerin patronundan fazla vergi ödediği bir ülke haline geldik. İktidar kamu kaynaklarını bir avuç sermayeye aktarırken vergi afları ve teşviklerle onların vergilerine servet katarken bizim emeğimiz, hakkımız, alın terimiz hiçe sayılıyor. Özetle biz çalışıyoruz, biz üretiyoruz, biz veriyor, vergi veriyoruz, biz açlıkla, yoksullukla karşı karşıya kalıyoruz. Bıçak kemiğe dayandı. Biz sustukça adaletsizlik büyüyor. Cebimize, ekmeğimize, haklarımıza daha fazla el uzatıyorlar. Artık tek başına yaşama, yaşam savaşı vermenin değil, hep birlikte adalet mücadelesini büyütmenin zamanıdır. Gelirde adalet istiyoruz, vergide adalet istiyoruz, ülkede adalet istiyoruz. Asgari ücret başta olmak üzere tüm ücretlerin artırılmasını istiyoruz. Bunun için yüksek enflasyon dönemlerinde asgari ücretin yılda dört artırılmasını, sendikasızlaştırma, toplu pazarlık ve grev hakkı önündeki tüm engellerin kaldırılmasını istiyoruz. Emeklilikte adalet, emeklilere adalet ve insanca yaşam istiyoruz. En düşük emekli aylığının en az asgari ücret düzeyine yükseltilmesini ve tüm emekli aylıklarının aynı oranda artırılmasını talep ediyoruz. Emeklilik sistemindeki adaletsizliğe son verilmesini istiyoruz. bir Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla beraber vergide adalet yasasının oy birliğiyle meclisten geçmesini istiyoruz. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi vergi e, verildiği, ücretlere ve tüketim üzerindeki vergi yükünün azaltıldığı, sermayenin ve zenginlerin vergisinin artırıldığı adaletli bir vergi sistemini istiyoruz.
Esnek çalışma adı altında emeklilik ve kıdem tazminatı hakkını ortadan kaldırmaya yönelik planların derhal vazgeçilmesini istiyoruz. Kullan at işçiliği adı verilen tüm güvencesiz çalışma biçimlerine karşı güvenceli ve kalıcı bir istihdam mücadelesi istiyoruz. Ve son olarak kıdem tazminatımıza el uzatılmasın, uzatılmaya kalkanları bir kez daha uyarıyoruz. Bedeli ağır olur. Evet, artık bıçak kemikte. Yaşadığımız gelir kaybının, adaletsizliğin sorumlularından hesap sormak için işçiden alınıp patrona verilen verenlerden yoksulu daha yoksul, zengini daha zengin yapan bu düzenden hesap sormak için, hak ettiğimiz ince, insanca yaşamı kazanmak için Türkiye'nin dört bir yanında meydanlarda buluşuyoruz. Hepimize düşen görev bu mücadeleyi büyütmektir. Hepimize düşen görev konumuzu, komşumuzu, sendikalı, sendikasız tüm işçileri, emekçileri, emeklileri, tüm kardeşlerimizi meydanlara taşımaktır. Tüm diskli işçiler bu görevin bilincinde olacaktır. Disk varsa mücadele var, disk varsa umut var. Direne direne kazanacağız. Zafer direnen emekçilerin olacak.
Gelirde adalet, vergide adalet. Gelirde adalet, vergide adalet, gelirde adalet, vergide adalet.
Son günlerde orta vadeli programı da açıkladılar. Görüyoruz ki önümüzdeki günlerde ellerini ceplerimizden çekmeyecekler. Biz daha çok sokaklara ineceğiz. Daha çok sınıf kardeşlerimizle beraber olacağız. Daha çok işçilerle, emekçilerle, emeklilerle, köylülerle ortak taleplerimizi dile getireceğiz. Görüyoruz ki ülkemizin dört bir yanında üretici köylüler de kendi emeklerinin karşılığını alamıyorlar. Emekliler geçinecek durumları kalmadı. Herkesin adaletli bir düzende yaşaması için birlikteliğimizi buradan diğer sendikalara da çağrıda bulunup bunun sorumlusunun herkesin sorumluluğunda olduğunu, diğer konfederasyonlara, memur sendikaları konfederasyonlarına, işçi konfederasyonlarına buradan çağrı yapıyoruz. Gelin bu mücadeleyi birlikte götürerek kendi emeğimizin karşılığını alalım. Ayrışmanın zamanı değil, birleşmenin zamanı diyoruz. Mudanya'dan Türkiye İşçi Sınıfını selamlıyoruz. Basın açıklamamıza katılıp bize güç veren tüm Emekliler Sendikası'na, sendikamızın içerisinde bulunan diğer sendika yöneticilerimize, üyelerimize hepsine teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.